Aman Battlefield altı çıktı, Call of Duty şöyle alt etti, böyle yaptı. İşte anlık oyuncu sayısı Call of Duty'de çöktü, Battlefield'da coştu gitti. İşte gördüğünüz gibi gerçek oyun ortaya çıktı falan. Tamam, bunların hepsi oldu, bitti. Battlefield altı çıktı, dünya kadar videosu çıktı. Peki ne oldu? Aslında incelemeyi bundan sonra da yapmak daha sağlıklı. O yüzden buradayım. Şimdi bir defa Call of Duty ve Battlefield'i karşılaştırmak biraz domatesle patatesi karşılaştırmak gibi ama aynı zamanda tabii ki kesişme noktası var. Yani ben Call of Duty'de günlük görevleri yaptıktan sonra Battlefield altıya gittiğim zaman deli gibi bir kişisel performans gösteriyorum. Bu bir gerçek. E bir yandan Battlefield altı çok güzel bir şekilde Call of Duty'ye geçirdi diyeyim reklamlarında. Çünkü Call of Duty bu Nicki Minaj'ın poposuyla adam öldürme rezaletinden sonra iyice Fortnite tayfasına yönelmeye çabasından dolayı çok komik bir hale gelmişti. Battlefield altıda bunu tepe tepe kullandı. Bu da güzel. Hani güldük, eğlendik fakat şimdi ne geliyor? Battlefield altının sezon paketi geliyor ve buradaki skinleri de hepiniz gördünüz. Parlak, neonlu, yani savaş alanında ben buradayım diye avazı çıktığı kadar bağıran, gel beni vur diye bağıran aptal aptal şeyler çıktı karşımıza. Şimdi kardeşlik, arkadaşlık bir yere kadar ama e, gerçekten karşılaşalım artık. Battlefield'da sonuçta ister istemez sezon satmaya çalışan ve asıl parasını buradan kazanacak bir firma. Çünkü tüm bu e, oyunlar kitlesine göre değişse bile genelde e, sezonunu veya işte derecesini alan neyse bu yüzde on beş ila yirmi beşlik kitle sayesinde para kazanmaya devam eden hayatta kalan oyunlar. yedi milyon sattı, harika, doğru ama bunun altında bir sürü bug da ortaya çıktı. Oyundaki o kadar büyük stüdyoların testinden geçen bir oyun bu ama bug'lı işte oyun bu. Bug'sız oyun olmuyor. Okey, bunlar giderilir, sorun yok. Bir yandan vuruş hissiyatı hiçbir zaman Call of Duty kadar iyi olamayacak. Bu bir çünkü takım oyunu, başka bir oyun bu. Ee, Call of Duty'nin de o yüzden karşılaştırmak çok çok da doğru değil. Bir yandan kimsenin e, göz önüne almadığı bir şey var. Delta Force diye bir oyun var. Battlefield altı çıktığı zaman oradaki, e, çıkmadan önce oradaki boşluğu dolduruyordu. Ne oldu? V G Insights'e gidin bakın. Anlık oyuncu sayısı Battlefield altı çıktığı zaman düştü. Tekrar yerine geri döndü. Call of Duty'nin oyuncu sayısı düştü. Tekrar yerine geri döndü. Şu an enteresan bir şekilde e, tarihte sayılı <laughs> olanlardan bir tanesi belki de e, büyük bir kitle her iki oyunda oynuyor. Yani Delta Force veya Call of Duty oynayan adamlar Battlefield'de oynuyor. Ha, sezon çıktığı zaman bu biraz daha artar, biraz daha azalır falan ama sonuçta <clears throat> Battlefield altı aslında diğer oyunları çelmeyi çok fazla takmadı.
O da geldi, oturdu, kendi yolunu sektörün içerisinde buldu ve devam ediyor. Battlefield altının single player'den çok laf edilmişti. Bence vasat, biraz daha üstü, on üzerinden yedi verilecek bir senaryosu var ama kötü değil. Oyunda sınıflar aynen duruyor. Ee, eğer o sınıfa özgü silahtan hoşlanmıyorsanız araya Carbine diye bir e, silah sınıfımız var biliyorsunuz. Herkes bunu kullanabiliyor. Yani S M G zayıf kalıyorsa Assault Rifle'a yakın bir Carbine kullanabiliyorsunuz. Burada da burada açığı kapatmış. Zaten helikopter kullanmak, tank kullanmak gibi özellikler ve büyük bir savaş alanındaki mücadele hissiyatı Battlefield altının en büyük özelliği. Bunu çok güzel bir şekilde yıkılabilir e, alanlarla beraber, evlerle vesairelerle beraber size veriyor. Şu an itibariyle Battlefield altı çok pahalı. Bundan sonra bu tip oyunların hepsi de bu pahalılıkta çıkacak. Taksitle oyun alacağımız döneme geldik. Hem oyun piyasasındaki doğal yükseliş hem de ekonomimizin halinden dolayı bu iş böyle, yapacak bir şey yok. Yani Call of Duty seviyorsanız Battlefield altı alır mısınız? Vuruş hissiyatı arıyorsanız almayın. Aynı vuruş hissiyatı Battlefield'da yok. Fakat Battlefield'ın, pardon Call of Duty'nin artık Fortnite'da kayan bu saçma sapan pazarlama stratejisinden sıkıldıysanız Battlefield altı sizin için biraz daha yara bandı olabilir ama bir yere kadar bu da. Biraz öyle maalesef Call of Duty kendi oyuncularını küstürdü diyebilirim burada. Özetle Battlefield altı almaya değer mi? Tabii ki değer. Oyun tarihinde oyun yapımcılarına oyuncuların istediği şekilde oyun yaparsanız satarsınız. Oyuncuları sağmak için, ki bu firmaların hepsinin yaptığı bir şey bu. Bu kadar da artık bariz insanların gözüne bunu yapmaya çalıştığınızı sokuşturmayın dersini Battlefield altı burada verdi. Ama şimdi döndü ona benzer bir e, taktik içerisinde, tabii ki aynı rezillikle değil ama e, aynı yola ister istemez o da giriyor. Yapacak bir şey yok. Sektör böyle ilerliyor. Yani Battlefield altıda aslında bence çok büyük bir kahraman değil. Babamızın oğlu değil. Sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bununla ilgili yorumlarınızı aşağı yazarsanız iyi olur. Çünkü belki ben de yanılıyorum. Benim bakış açım bu. E, tabii ki her inceleme, her e, video ister istemez kişisel bir yorum da yanında getiriyor. Sizin yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Benim derdim öyle aşağıda yorum e, yığılsın, aman videom çok seyredilsin değil. Hep beraber tartışalım ve en iyisini bulalım. Olduğundan dolayı yorumlarınızı yazarsanız beraber tartışırız. Görüşürüz, hoşçakalın.